Evet sayın izleyicilerimiz, Gamellezi başka bir survival bölümüne daha hoş geldiniz. Sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ama bekle gündüz olsun. Şimdi yemiyor.
Beyler gözünü seveyim ok yapın ok.
Gün doğdu abi.
Doğdu mu?
Aynen şu an sabah.
Kıyaslama başarımını kazandı.
Bak en üste çıkacağım ben, şu şey yapacağım. Günün doğuşunu izleyeceğim dur. Aman Allah'ım.
Ben de geleyim mi beraber izlemeye?
Şimdi yanımda Semih olsaydı.
Yok.
<laughs>
Evet, sap gibi izliyorum şu an, evet.
Dur kız ben de geliyorum.
Evet, yanıma Musa çıkmayı niyetlendi ama ittirdim ve
Yalan.
yalan
De get lan.
Yo doğru.
yalan. Evet. Musa çık git lan buradan.
Musa yürü git lan.
Gençler ne yapıyorsunuz? Resmen şizofreni bağladınız ha.
Semih.
Efendim usta.
Steak var mı abi sende?
60 tane oldu usta. 61 pardon.
Stick pardon ya. Stick.
Musa abi
Çubuk.
Çubuk mu?
bence bu tabela kısmını daha güzel
Çubuk yok.
Abi ya
yapabiliriz ya.
Tip ne lan?
benim şey bitti ya.
Uğraş abi.
Ya abi üste koyuyormuş işte, konuyormuş.
Case bitti.
Enderman. Yok artık.
Furkan sen git cobblestone kasa, ben bu chestleri ayarlamayı deneyeceğim abi.
Tamam.
Abi burada yemin ediyorum zombi spawnları var ya.
Şimdi yanına geliyorum ya.
Ah, Enderman daha gitmemiş. Sakın bakma bana, keserim götünü yemin ediyorum. Kesemem de. Denerim hiç değilse.
Hmm.
Bu ne lan? Allah'ım yarabbim yine geldiler 500 kişi.
Allah'ım yarabbim.
Ben Semih.
Tamam, siteyi de yaparım o arada. Ey! Mantar nedir ya? Mantar var üstümde. Uf, tamam. Siteyi de alayım. Giderim sonra.
Oğlum sadece şey mi buldunuz?
Ben de bir tek olacak.
Demir siteyim var ulan. Hatta bir tane arttı bile, onu da bıraktım. Artık belki fakir fukara biri gelir alır.
Bıraktın mı?
Enderman'e bakmadan gelmeye çalışıyorum.
Semih be.
Efendim Emir.
Pickaxe'in varsa abi gel benim yanıma be. Ben de bitti ya.
Neyin var mı?
Pickaxe, balta. Daha ömrü var mı?
Var var.
Tamam abi dur ben seni bulacağım. İnşallah. Şimdi nereden gidiyordum ben?
Abi Enderman'in yanında demir var da götüm yemiyor şu anda. Şimdi bir demir için yani çekilecek dert değil.
Ya git kapış. İki kişisiniz alırsınız. Delikanlı adamsınız ya.
Oğlum Enderman diyorum, alamıyorsun ki, TP'leniyor. Oy yapıştırdı oku bana. Emir ilk geldiğimiz yere geri dönebildim ben.
Kral Ranger çarp.
Allah'ım lan.
Aha.
Ben hala dönemedim dur.
Sen çok derinlerdesin galiba. Evet beyler, Emir madende kayboldu. Of okçu geldi adam. Esselatu vesselamu aleyh.
Oha.
<laughs> Nerede lan o piç? Aha gördüm seni, gel buraya. Rush wins.
Oğlum Semih neredesin sen?
Kapışıyorum. Gelirsen beraber kapışırız.
Ben de şu an bir creeper off. Semih ses geldi mi?
Hayır.
Patlama sesi. Creeper patladı mı?
Nerede bu okçu ya? Tepedeymiş. Abi çok fena ok yedim.
Neredesin abi? Yanına gelmeye çalışıyorum ya. Görsem ismini bir. Heh, yok göremedim ki.
Emre bir 64'lük bir 42'lik var, yeter mi?
Gördüm. Gördüm Semih ismini.
Gördün mü?
Ben abi.
Gördüm.
Bir 62'lik bir 44'lük 42'lik var.
Daha kaz ya.
Abi nasıl siz benchmark oluyorsunuz? Lan delirtmeyin beni. Ne yapıyorsunuz evde? Evi tornacı atölyesine çevirmişsiniz ama.
<laughs> Hiç sorma Semih, hiç sorma.
Yok abi ben.
Başıma neler geliyor şu anda.
2 dakika çıktık evden.
Semih.
Efendim.
Heh, geldim abi. Heh.
Her tarafım ok dolu Emir. Kıza yapılır mı böyle şeyler?
Bizim buradaki motorcu kankiler de yine.
Heh. Sen de bayağı hasar almışsın yolda. Dostum al sana demir.
Geldim abi.
Full. Kullanılmamış. Ama bence geri dönelim ya.
Aynen abi.
Emre'cim maalesef daha devam edemeyeceğim çünkü kazmam bitti.
Ben de balta da
Dönelim mi devam edelim mi? Sana pickaxe'i vereyim.
Ne kadar canı var abi?
Full.
Bak sende var mı başka pickaxe?
Yok. Bitti bitecek bir tane.
O zaman bana taşı versene ya.
Abi bu bitti bitecek ama.
Yapma ya.
Vallahi. Yeni yapamaz mıyız?
Abi stick.
Bende crafting table var üstümde.
Bende de var, stick yok abi. Ben çubuk olsa yapacağım.
Şey var ama üstümde ok falan.
Emre küreğin var mı?
Gel yapalım gel gel ayaküstü hallederiz gel.
Ha. Stick varsa yaparız da bende iron da var. Pişirdim o şeyde.
Kürek gitti. Emir.
Allah.
Al.
Bu balkon sanki olmadı ama.
Al buyur abi.
Küreğimi çaldı.
Hadi abi.
Abi sen gel bir yukarı çıkıp ağaç kesek lan.
Yok abi dur dur odun var bende. Sen bana bırakır mısın?
Bende demir de var. Atayım mı abi sana? Iron ingot.
Demirden mi yapacağız?
Aha.
Ben
Semih arkanda creeper lan.
hallet abi.
Hallettim bak rahat. Derinliğe yolladım. Hadi bak.
Patlayacak az sonra.
Dur.
Dur. Gel bakalım hemen sana şuradan. Gotlar nerede lan? Heh tamam burada. Ah,
Oğlum Musa ne yapıyorsun lan sen evde?
Baltayı yolla gelsin abi.
neyi yollayayım abi?
Oğlum adam balkon yapıyor, madencilik başarımı kazanıyor.
Balta mı yaptın abi yoksa ne yaptın?
Ne alaka?
Şey yaptım, pickaxe yaptım sana.
Ben onu atsana abi bana.
Attım abi sende şu anda.
Hadi be. Ha geldin lan tamam.
Çabuk şunu kır kaçıyoruz Emir.
Şunları alayım da abi dur.
Evet.
Gel Semih benim olduğum yere gidelim. O Semih.
Efendim.
Oğlum zombinin elinde Iron Shovel var, gördün mü?
Vay eşşoğlu eşek. Hangisi o?
Bak şurada.
Dövün alın elinden.
Gelmeyebilir.
Oğlum nereye gitti lan bu? Ah şurada bak Semih, gördün mü?
Abi demir bulmuş. Sen nereden buldun demiri?
Bu shovel düşmedi yalnız Semih.
Ha. Onu oyun kurallarından aktif etmemiz lazımdı.
Furkan. Furkan.
Hı.
Bana cobblestone verse şu genişliğini 3 yapacağım abi.
Semih.
Efendim.
Gel abi benim olduğum yere gidelim, eski yere.
Bak şöyle şöyle. Atsana bir 64'lük. Tamam bak şöyle şöyle. Ben
Abi bak şimdi bir gel Emre.
geliyorum abi bir dakika.
Dead motor sesi.
Babacım şurası var ya, şu toprak kısmı.
Emir bu ne Emir?
Orayı da mı cobblestone yapalım?
Semih sen onlara takılma abi. Sen onlara takılma.
Orayı da yap ya, orayı da yap.
Enderman de vardı burada.
Yapalım mı burayı da?
Yapma yapma yapma.
Şurada solda bak.
Burayı yapma.
Oha Witch Semih.
Witch mi?
İki tane hem de.
Keselim mi?
Gel.
Diz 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 bir şey düşer belki lan bunlardan.
Ne düştü?
Baştan başla, ben buradan başlayayım.
Tamam.
Oo zehirlendim lan. Şunları öldürelim abi, sağ salim çıkarsak çok
Oğlum yarasa ne yaptı sana?
yarası değil oğlum.
Bana vurma.
Ölüyorum Semih.
O kadar mı lan?
Zehirlendim ya. İtemleri alırsın mesela.
Ne kadar kaldı canın? Abi benim envanterim full dolu.
Yapma ya. Ben öldüm abi.
Can basmaya bak kendine.
7 öldüm. Nerede?
Ölmedin lan.
Ha, yarım kalp kalıyormuş lan.
Şaka mı abi bu ya? Şimdi ben senin kafana bir tane vursam ölüyor musun yani?
Abi, aman abi bak sakın böyle şeyler aklından geçirme. Yemek de lazım bana Semih. Ha, varmış varmış tamam.
Yemin ediyorum Iron kılıcı yaraladım burada. Bir kavga etmişim Musa.
Emre burası çok saçma oldu ya.
Siz tabi evde yatıyorsunuz. Benden kılıç gidiyor.
Yatıyor muyuz? Çık bakayım yukarı kata.
Emir.
Şimdi al abi al al.
Gel gel. Furkan.
Can var mı?
Ben yaptım gel.
Şimdi Semih Glass Bottle düştü. Glowstone Dust düştü. Bir de Spider Eye düştü lan.
<laughs> Spider Eye.
Bayağı iyi. Semih şurada Iron var abi.
Abi ben fullüm şu anda stok olarak. Sen gel al.
Öyle mi?
Aha.
Gereksizleri at bence ya.
He, ağaç varmış üstünde mesela, onu atayım. Ne yapacaksam ağacı. Zombi etini de atayım. Yiyeceğiz sanki. Şunu da atayım hatta. At. At. 4 belki çıkarken lazım edebilir.
Oğlum,
Furkan gel abi şimdi. Kaç cam çıktı sana?
30.
Bana da
Semih sende şey var mı abi, yay?
He?
64, 24 gel.
Ne var mı?
Yay.
Ya yapamadık ya daha.
Furkan bak şöyle yapalım abi bak.
Heh, tamam kırıldı.
Yap baba.
Bak, çekil abi şuradan bir. Giriş yapıyorum bak.
Evet, Emir Bey boynu bükük kaldı şu anda orada.
Oğlum üçlü az olmaz mı? Tavan yapacak mıyız?
Emir.
Yok abi
Emir bir selfie alalım Emir.
Bu
He?
yok. Şşş, bir dakika.
Gel bir selfie alalım istersen.
geldim aga.
Gel geç önüme.
Şöyle yapalım Furkan o zaman dur.
But first, let me take a selfie.
Allah.
Önden bakıyor şu anda kamera o yüzden.
Bir de şöyle çeker misin abi şöyle. Heh.
Şşş sen
Böyle nasıl Furkan?
Ha olur. Tamam. Tamam.
terbiyesiz herif.
Tamam sen aşağıya ben üstü yapıyorum.
Gel kanka gel şöyle gidelim seni.
Ne terbiyesiz insanlar var dünyada, görüyor musunuz? Patladı.
Allahu Ekber.
<laughs> Patladı patladı. Ha patlamadı.
Furkan ben şöyle o zaman şey yapacağım bak şöyle gidiyorum ben.
Ya işte Emir böyle yapacaksın.
Tamam.
Bu nereden çıktı şimdi?
Yuhu. Ya. Nerede lan bu?
Koşamıyorum. Emir ben buradan semaya yükseleyim mi?
Yalnız bendeki camlar
Yok abi sakın. Aman.
Allah Allah.
bitti Emre.
Gel abi gel bak şu madeni insek var ya aman tanrım.
Atla Furkan.
<laughs> Diamond bulma ihtimalimiz var mı acaba?
Pardon lan yan.
Bayağı dipteyiz çünkü şu anda.
İnşallah buluruz abi. Benim bulduğum yer ya burası işte abi gel.
Furkan bende de son 28'e.
Takip ediyor musun abi?
<laughs> Yetmeyecek.
Evet.
Neyse abi biraz daha ben yatmaya gidiyorum. Sen şunları da al o zaman.
Ne yapmayı planlıyorsunuz şu anda abi? Ne yapıyoruz daha doğrusu?
Şu anda biz tarlaya giriş yapıyoruz.
Ne ekeceğiz abi?
Heh.
Ekecek şeyimiz var mı?
Oo, ayıp ettin. Ayıp ettin.
O zaman buğday işine girişiyoruz.
Musa abi chestler olmuş mu sence? Musa?
Efendim.
Semih.
Chestler olmuş mu sence?
Ne inmişsin be?
Yeri var bence hoş olmuş yani.
Ben
Tam o zaman kalsın böyle.
Aynen.
Semih burası abi.
Oy man çok derin burası.
Zombi sesi geliyor lan.
Ha şu karşıda altın var gördün mü?
Buradan buluruz ya. Aldım aldım.
Bitti babacığım.
Şu maviler ne?
Lapis lazuli abi onlar. Pek işe yaramıyor ama alalım istiyorsun.
Bunlar şey ya, görünüş sadece.
İşe yaramıyorsa alma ya. Lavın yanında zaten.
Yani işe yarar.
Sadece şekil şukul.
Şurada iron var abi gördün mü?
Canını tehlikeye sokma. Gördüm.
Şuraya ışık koyayım abi.
Furkan ben sand kasıyorum abi.
Tamam, yok mu şey?
Yok abi kalmamış yerde.
Nerede kasıyorsun?
Çok eşya abi.
İyi.
Hep beraber.
Vallahi denizin altında çıkan kas.
Burası dead end. Buraya gelme.
Bitmişler aynen. Gel şöyle gidelim. Burada bayağı şey gördüm ben ama.
Ben o altını kafaya koydum usta.
Valla bende 3 tane var senin falan. 3 tane varmış.
Nasıl geçeriz karşıya?
Geçeriz ya. Altın mı var karşıda orada yoksa yok.
Evet, peşime düştü direkt zombi zaten. Ne istiyorlarsa benden.
Senin burada iron var abi bir tane.
Nasıl lan?
Allah.
Vereceksin ulan.
Vermeyeceğim.
Benim değil mi vermeyeceğim.
Abi bence bugünlük bu kadar yeter herhalde kayıt için.
Şimdi lütfen adamları kovmuş gibi oldu.
<laughs>
Aynen bildiğin.
Dağılın gidin.
Yalnız bizim bu şeker kamışları bayağı uzadı ha.
Tamam o zaman devam edelim.
Lan Semih bu kadar da şey diyeyim büyük değilmiş lan. Beklediğim kadar.
<laughs> Emir tahmin ediyor ki yüzyılın maden kaynağı burada. <laughs> İki tane ayrım bulduk bitti.
Allah.
Tertemiz indim. Bu su işini seviyorum ya. Dümdüz bir blok halinde.
Önemli abi. Burada hiçbir şey yokmuş ya.
Selamünaleyküm abi.
Camınız mı bitti abi?
Evet.
<laughs>
Çok mu belli oluyor?
Abi sen kasıyor musun Furkan? Ya.
Burada da bir şey yok Semih.
Bence madenden çıkalım artık usta.
Kaç tane iron oldu abi sende?
69.
Bende de bak 64 artı 14.
4 tane de şey buldum. Gold.
Oha mini zombi var lan.
Sende kaç tane var?
Yuhu,
Bende iron mı abi? Şey gold mu?
Aha.
Bende de iki tane varmış abi. 3 değil.
Musa bu koltuklar neden havada baba?
6 tane de gold'umuz var. Bence
Onun olayı o Furkan.
Ya istiyorsan biraz daha bakalım abi yoksa çıkalım.
Ha.
azıcık daha bakınalım aynen.
Eyvallah.
Ya şu sudan abi semaya yükselik.
Güzel olmuş Musa, beğendim şahsen. Musa ama buna teras gibi yapalım ama kapalı teras olsun. Anladın
Oh.
Musa abi, abi aynı
mı?
Bana kal.
malzemeden mi yapsaydık ya?
Emir sıkıştım Emir.
Allah. Ben abi derdine derman buldum abi rahat ol sen.
Musa abi şu terası aynı malzemeden mi yapsaydık ya?
Efendim abi. Bulamadığım için malzemeyi ben de şey yapamadım.
Ah Allah ya.
Yok, neyse kalsın o zaman ya. O da fena gözükmüyor.
Oğlum burası da Allah.
Adam su kaynağını kuruttu.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu fena olmamış. Eyvallah da. Musa buna şey yapsak mı böyle?
Üstünü camla kapatabilirsin.
Yok abi fence'le kapatırız ya.
Cam değil bak. Derdim ne biliyor musun? Bak bak.
Adam ayaküstü köprü yaptı ya.
Beni görebiliyor musun Musa?
Şu an sen beni görebiliyor musun? Arkamda kim var?
Evet.
Burada dead end abi boş ver. Yukarı çıkalım gel abi.
Geliyorum lan.
Bulmuşken şunları da alayım dedim.
Semih Allahu Ekber Semih.
Evde bulunsun. Oy, oy, oy.
Ne zıplattı be.
Nasıl bir terimdi lan o?
Beni değil Emir'i.
<laughs> Yani
Oğlum ya sen hemen ne satıyorsun ya.
Gel Musa.
<laughs>
Gel yukarı çıkalım abi. Lan lan.
Sen daha çıkmamış mıydın?
Geldin mi? Haydi babacım, haydi babacım. Bilgisayarı kasıyor mu yukarı çıkarken?
Ohohoho. Gençler böyle laflar sokuşuyor.
Ah Semih hele şükür bir iron buldum ya.
Musa bak buraları kapatacağız. Ama şu ön taraf burası açık kalacak, anladın mı?
Semih.
Efendim.
olur.
Gel gel abi Emerald buldum Emerald.
Nasıl yapacağız onu?
Yani sabah bakalım.
Diamond zannet.
Sabah bakalım da ama oraya buraya sanki bir kat daha çıkmak
Maalesef.
Usta blok koyarak gidelim ya, gel gel.
lazım gibi geldi.
Ya bunun üstüne bir kat daha çıkarsak güzel olur.
İlerisi var gibi lan Semih.
Balkon. Evet arkadaşlar. Maalesef. Yani üzülerek. Aslında çok da üzülmüyoruz ya. <laughs> Yani bir bölüm daha sonuna geldik. Biliyorum Survivor çok böyle ne bileyim 20 dakikalık video ise ya başından sonuna kadar izlenebilen bir şey değil ama biz de bu amına koyduğumun Survivor'ından <laughs> bıktık.
Biz bıraktık, o bizi bırakmıyor pezevenk. <laughs> Yani yeni modlar deneyeceğiz ama şunu bitirmeyi yani direkt Nether'a gideceğiz, Nether'dan döneceğiz falan. Ya bu işin gideri daha 4 bölüm var herhalde Semih.
Allah doğrudur.
Yani bir 4 bölüm sonra Allah kısmet ederse başka şeyler deneyeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Götümüzden mod mu uyduracağız artık, <laughs> ne yapacağız ben de bilmiyorum ama farklı bir şey deneyeceğimiz kesin yani.
Her neyse.
Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Bizden başka kimseyi izlemeyin.
<laughs>
<laughs> Böyle de egoist bir yapımız var işte.